Bugünkü yemek benden. Nedir? Askerde en çok sevdiğim yemek. Kapuska. Oluyor mu Nebahat Hanım kapuska?
Vallahi oluyor. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün geçen turşu yapmıştık. Ondan kalan e, lahanaları. Şimdi dedik bir kapuska yapalım.
Kış yemeği tam.
Evet. Yiyelim.
Böyle bulgurunu da attım.
Evet. Kapat. Ilık şey, altını kıs aşkım da onun suyuyla pişsin.
Böyle pul biberini de atayım. Böyle karabiberini de atayım şöyle.
Yeşilliklerini de at aşkım içine artık. Onu doğru hemen. Taze sarımsak ve taze soğan doğruyoruz şimdi de.
Bunlar da karı yedi güzel oldu.
Üstüne kar yağınca çok güzel oldu. Tamam. Karabiber ektin değil mi aşkım?
Attım.
Tamam. Pişmiş mi aşkım?
Pişmiş pişmez mi?
Tamam. Altını kapatabilirsin. Hmm.
Tam bir kış yemeği oldu.
Vallahi.
Yanına bir de turşu.
Oo.
Olay bitti.
Güzel gözüküyor Turgay.
Evet.
İnşallah tadı da güzeldir.
Ama değerlendirdik ya lahanayı.
Evet. Evet yani. Hoşça kalın. Abone olmayı.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.